Verir misin?
Neyle ilgili? Konu.
Ee, sanayi bölgesiyle ilgili.
Buyurun.
Ee, burada on beş kilometre yakına bir e, çok büyük bir organize sanayi bölgesi yapılmaya başlanmış.
Evet.
Haberin var mı?
Duydum şeyden, e, sosyal medyadan. Yani nerede yapılacak olduğunu yahut da şeyde nasıl yapılacak şey.
Hı hı.
Yani sosyal medyada gördüm.
Ha, nereden gördünüz?
Facebook'ta.
Şey, bir gruptan mı yoksa arkadaşlarınızın?
Gruptan arkadaşlar.
Ha, hangi gruptan?
Valla bir arkadaş paylaştı, oradan gördüm ama şu anda şey,
Güney Marmara Dayanışması'nı biliyor musunuz?
biliyorum.
Ha, tamam.
Ne?
Onlar bu konuda çalışıyorlar.
Evet.
Ee, destekçi de bulamadıklarını biliyor musunuz? Yani belediye gibi kurumların, aslında resmi kurumların e, bu işin içinde olarak onlara zorluk yaşattıklarını.
Yok yani detayını bilmiyorum. Yani sadece o kadar gördüm şeyde. Yani ben de emekli bankacıyım da. <laughs> Yani
Peki sonuçları hakkında fikriniz var mı? Nüfus patlaması, işte gıda ürettiğimiz toprakların yok olması.
ya Bandırma bu hususta bir şeysini kıramadı. Kabuğunu diyelim. Sanayi hissesini. Daha önceden bu olması lazımdı.
Hı hı.
Ama bu şeyi kıramadı bir türlü. Yani olması gerekiyor. Yapılması gerekiyordu şimdi. Geç kalınmış bir şey diyorum ben size.
Sanayinin yapılması gerekiyor diyorsun.
E, tabii ki.
Neden?
Yani. Ama şöyle e, yani diyelim e, doğayı bozmadan.
Ama bu mümkün değil.
E, ya
Yani çok su kaynağı gerektiriyor. Mesela tekstil, plastik, metal, kimya sanayi çok su gerektiriyor.
ya işte ne yapılacaksa acaba ne yapılması gerekiyor? Yani ne gibi?
Ama su burada yok mesela.
Ha.
Su az. Şehrin suyunu Manyas Gölü'nden bile sağlayamadıklarını söylerken.
Ya o deniz gibi bir şeyden denizi varken şeyde yani biz bankacı olarak bunun çok çok şeysini yaşadık.
Ama sular kirlenecek hocam. Nasıl yaşadınız?
Zorluklarını. Burada firma bulmakta zor, çok zorluk çekiyorduk. Yani düşünün şimdi yok burada. Böyle gidecek olduğun, böyle elle avuçla tutulacak olduğun büyük bir firma yok.
Peki kalkınma, çok büyük bir kalkınma mı getireceğini düşünüyorsunuz bu yöreye?
Kesin, kesinlikle.
Nasıl? O kalkınma dediğiniz nedir?
Yani yani böyle göç değil de e, yani şimdi buranın bir kere işsizliğini alacak. E, yani işsiz e, burada geziyorsun yani iş saati.
İşsizlik ne kadar burada?
He?
İşsizlik ne kadar?
Yani e, ben sosyal medyada da bunu da görüyorum. Şimdi insanlar hep böyle masa başı işler arıyor. Yani bir çalışacağı işte asgari ücrete çalışmam. Ama kahvelerde kahveler dolu. Çay bahçeleri dolu. Şimdi bu insanlar hep iş,
Çalışacaklar mı sizce orada sanayi bölgesinde?
yani niye çalışmasın?
Peki o çalışacak yirmi bin kişi diyorlar mesela.
Ha orada
Onlar aileleriyle birlikte gelip burası nüfusu iki yüz bin, üç yüz bin olduğunda burası bunu kaldırabilecek bir yapıya sahip mi?
bu, bu sahip, bence sahip.
Şu an altyapısı yok ama nasıl sahip olacak?
Çok ya yapacaklar, yapılması lazım.
Yani öyle öyle yani öyle sanayi gelip de oturtmak olmaz böyle şeyde.
Büyük bir şehir hayal ediyorsunuz burada.
Yani bütün e, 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 zaten zaten giremiyoruz ki, ta gidiyoruz, bir tatlı su denen bir şey var.
Zaten liman da yapılacak biliyorsunuz. Sanayi gelince liman, burada denize girilmeyecek. Tüm e, orada da giremeyeceksiniz ama artık.
E, o, zaten şu anda da yani girilmiyor.
Müsilaj, kirlilik.
Yani sanayiden dolayı değil. Yani deniz kirletiliyor. Kirletildiği şeyde. Ama bakın bunu, yani şimdi bunu arıtma, he?
Ama siz kirletilmesine şeysiniz. Onay veriyor musunuz? Onay veriyorsunuz.
Kesinlikle.
Vermiyorsunuz.
E, yani denizin kirletilmesini kesinlikle onay vermiyorum ve bunun da ağır da cezalar olması lazım.
E peki bu sanayi nasıl denizi kirletmeyecek hocam?
Ya ama şimdi bakın işte e, sistemin altyapısını kuracaksın, kurdurtturacaksın, taviz vermeyeceksin baştan.
Çok yakın çünkü dibinde yapılıyor. Peki bu konuda teknik bilginiz var mı?
He?
Teknik bilginiz var mı? Yani kirletmeden sanayi olabiliyor mu gerçekten?
E, ya şöyle arıtma tesislerini kuracaksın. De, he?
Arıttığınızda da bir şey çıkıyor ama o.
Yok, denize salmayacaksın onu.
Bir şey çıkıyor yani. Ne yapacağız?
Bakın, bak İstanbul'da daha önceden nasıldı?
Toprağa salacağız.
Ee, o şehir suları alınıyordu, arıtılıyordu, tekrar park ve bahçelerde kullanılıyordu. Sadece foseptiği kalıyor, yani katı atığı kalıyordu.
Ne oluyor peki o katı atık?
Ya onu toprak olarak bir yerde ki kullan ama e, siz bunu şimdi denize salarsanız o suyu denize salmayacaksınız. Top bir yerde toplayıp onu arıtacaksınız. Ya. Ve şeyde mesela sulamada kullanacaksınız o suyu.
Ya çok güzel söylüyorsunuz da bu gerçekten olabilen, bu bölgeye yaraşır bir şey mi?
Olma, olması gereken bakın şeyde, yani tamam
Bir de tabii ama mesela üç kilometre ötede bir taşlık varken neden buğday en verimli Türkiye'de iki kat buğday elde edilen yere sanayi yapılıyor?
tarım arazisini kurmayacaksın. Hiç şeyde taşlık alan yok mu? Bandırmada dolu.
İşte buraya kurulmuş <laughs> yani
Ha, yani yani bakın şeyde yani altyapısını doğayı bozmayacak şekilde yapacaksın.
burada ama böyle bir düşüncesizlik var yani ve sizin haberiniz sonradan var.
Ya bakın şöyle de var bak. E, tarım arazisi, ben e, köyleri de gezdim. Bir sürü tarım arazisi boş duruyor. Ekmiyor. İnsanlar ekmiyorlar.
Çünkü para kazanamadıklarını düşünüyorlar.
E, e, hayır yok.
Emeklerinin karşılığını alamıyorlar herhalde.
Yok, emekleri alma karşısına, emeklerin karşılığını alamadığından değil.
Ne?
Tembellikten. Tembellikten ekmiyorlar.
Siz niye ekmiyorsunuz?
O. Ben, benim yok. Ben burada şeyde, ben iki bin onda geldim buraya, burada kaldım şeyde.
Olsa ekecek.
<laughs> Yani olsa olsa ekeceğim.
Kolay gelsin. O, orada orada müdahale ederim. Tembellikten membellikten değil. Ee, tarlaya gitmeye mazota güçleri yetmiyor insanların.
Ya şimdi o ayrı mesele.
Tem, te, o ayrı mesele, direkt mesele o.
O ayrı mesele değil. Ha.
Sizin söylediğiniz ararsanız belki yüzün içinde iki tane vardır.
Ama ya şu an ya şu anda mazot pahalı. Ben buraya iki bin onda geldim, bomboş araziler duruyor. iki bin on yılında. Yani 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 şimdi o zaman pahalı mıydı?
Tembellik de olsun hocam. Mazot da olsun, tembellik de olsun. İkisi de olabilir yani.
O zaman pahalı mıydı? Değil de.
Pahalıydı, yine pahalıydı.
Ya ya ama
Tembel olmakta bir sakınca yok.
Mazot hiç ucuz oldu mu bu ülkede?
yani yapmamak değildi şimdi. Ben şimdi gidiyorum orada köyde e, Ee, mesela biberini, domatesini çarşıdan, pazardan alıyor. Niye? Köylü. Niye alıyor pazardan? Ya bahçem var, yap orada.
Ben de alıyorum. Bahçem var ama alıyorum. E, yani yapamıyorum.
Ya, yapamıyorum değil, bir şey yok. Yapmıyor.
Yapmaya çalışıyorum ama onun da sebeplerini bilmiyorsunuz. Niye yapmıyor?
Yani ya, yok biliyorum mu? Yani şimdi orada gezdim, gördüm, tanıdıklarım da var. Yani ben
Ama bu kişisel bir dedikodunun ötesine geçsin. Yani kamusal anlamda o insanların tembel olduğunu mu şimdi biz şey yapacağız?
ya değil. Aynen öyle. Hazıra alışmışlar. Şimdi o arazileri
Hepimiz öyleyiz. Tüm toplum hazıra alışmış.
arazileri satıp yiyorlar şimdi çarşıda. Burada yiyorlar Bandırma.
Ama ne yapsınlar diyorsun? Eksinler ve e, mazot parasını çıkaramayıp satsınlar.
Bak kendi kendisini çok rahat çok rahat çıkartır.
Zarar, zararına da olsa eksin mi?
Çıkartır. Ya kimse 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 kim
Ya kim kim olduğu olduğu yeri bırakıp gider şehire gelir Allah aşkına? Sen köylüye köyde yaşanacak yer bırakmadıktan sonra.
bak ben bankadayken, bankada çalışırken burada bir firmaya aracılık ettik arazi satışında.
Hı.
Ve e, şimdi e, insanlar o arazilerini sattılar, başka yerden arazi almıyorlar. Aldılar Bandırmadan ev aldılar.
Evet.
Ev aldılar orada şeyde Bandırma'ya yerleştiler. Çünkü köyde soba yakacak, gazı yok. Şeyse, çünkü şehirde aldı bir ev, kira vermeyecek. Çok rahat orada da kalmıştı biraz arazisi. Onunla beraber geçinecek.
Evet, bu kişisel bir tercih.
Yani e,
Ama bunun e, tarım alanlarını, yani gıda krizi varken tarım alanlarını sanayiye yok etmemiz bütün dünya için bir yanlış değil mi?
yapılmaması lazım. Tabii ki yani planlama planlama yapılarak bu şey,
Yani bu, bu Güney Marmara
Tamam
yani
için yanlış bir
işte yapılması gereken o, o
ya, tamam ben onu
proje.
planlama. Onu e, satsa bile orası tarımsal işlevini sürdürecek.
e, ama işte şimdi e, e, ya buna e, tabii ki yani bir şeyde bir planı yapılıp ya, mesela orada göçleri de engelliyor.
Mü- mülkiyeti önemli değil. Kimin olursa olsun. Ama orada tarım yapılması lazım değil mi?
Orada satışı da engelleyeceksin. Şimdi araziler bölünüyor, bölünüyor, bölünüyor. En sonunda bir evlilik yer kalıyor insanlara.
Heh. İşte onu söyle. O bak plansızlığı söyle.
Ya, tabii ya bu ama yok olanlar da şimdi ya biliyorum olanlar da şeyde yani çok da müşterilerim vardı.
Ama tembeldi işte. Onlar
Yapmıyor. Bak mesela bir müşterim vardı.
Zor abi çünkü.
Çocuğu hastanede hastanede asgari ücretle çalışıyor ama e, yani yüzlerce dönüm arazisi var.
Yapmıyor, zor. Bilmiyor. Ya bir de tarım bildiğimizi mi varsayıyoruz?
Biliyor. Bil, biliyor. Bak bak.
Şimdi gübre vermek bilmek mi?
Hayır biliyor da çünkü o e, şimdi o insan şeyde alışmış şimdi rahat yani burada şimdi öteki tarafta bir şeysi var.
Belki gübresi.
E, geldi Bandırma'ya e, doğalgazı var. E, ne bileyim rahat sıcak suyu var şeyde.
Tamam, söyledin zaten.
E, ev kirası vermiyor.
Evet.
Bir asgari ücrete bak şimdi. Belki de çalışmış olsa, yapmış olsa senede onun belki de on katı alacak arazisinden.
Tamam ama bu...
Ha.
kaç, kaçı öyle. Yani bak sorun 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 olan orası değil.
Ya bak ben bildiğimi söylüyorum. Ha, ben bildiğim
Sen bir tane denk geldiğine
Ama alamıyorlar değil mi? Sonuçta bu çiftçi fakirleşti değil mi? Yani senin dediğin niye olmuyor o zaman?
yani
Yapanlar niye olmuyor?
ya yapan nasıl yapıyor?
Yapanlar da var.
Yapamadıklarını söylüyorlar. Biz çekiyoruz.
Ya yok ya.
Diyor ki otuz beş bin lira elektrik faturam var diyor. Ben diyor marulu beş liraya satmak isterim ama sekiz lira.
Ya peki ya, yapanlar nasıl yapıyor? Bir insan, hayır şimdi bak, bir insan zararına bir şey yapar mı?
Yapanlar işte bunu söylüyor. Ben size söylüyorum.
Yani bir sene yaparsın zararını, iki sene yaparsın. Hep cepten gidiyor. Değil mi?
İşte onlar da satıp kalkıp geliyor zararına olmuş.
He. Ya ama şimdi ama işte şimdi zararı
Ama
Bu, bu zarar bugüne ait bir şey değil ki.
ama hayır hayır ama bunu binlerce ki binlerce kişi yapıyor bunu ama.
Bu geçmişten beri böyle. Her zaman parlanıyor. Her zaman.
Binlerce kişi.
hocam şu sorun şu, gıda krizi var ya, yirmi altmış senelik bir üst toprak kalmış yiyebileceğimiz insanların.
Tabii ki.
Ve biz dokuz milyar olduğumuz zaman yirmi sene sonra yüzde kırkı kadar üretebileceğiz.
Ama,
Bu durumda Ukrayna'dan siz e, buğday, un getirtip Venezuela'da işte e, ekmek için e, tarım arazisi kiralayıp buradakini de kendi ülkenizdeki şey yeri de yok ederseniz bu çok mantıksız değil mi?
ama ya yok bak şimdi e, o da çok yanlış. Buğday, buğday ithal ediyoruz. Evet doğru. Benim İstanbul'daki bir müşterim ta Brezilya'dan alıyor yahut da Ukrayna'dan alıyor.
Burada da
Türkiye'de işleyip dahilde işleme izin belgesi denen bir şey var. İşleyip işlenmiş ürün olarak satıyor. Yurt dışına. Ee, şimdi e, gidip nereden? Ukrayna'dan alıyor, Rusya'dan alıyor, Brezilya'dan alıyor. O ülkenin buğdayını alıyor. Oranın iklimine, nemine göre burada ürün yapıyor, gönderiyor oraya. Ürün gönderiyor oraya. Yani mesela Türkiye'deki buğdayı işleyip göndermiyor oraya. Oradaki ülkelerin, yani mesela buradan yapıp gönderilmişse iki ayda bozulacak belki o, o ürün.
Hı hı.
Ama oranın nemine göre işe, burada işliyor onu, onun buğdayı oraya göre. E, uzun ömürlü oluyor.
Tamam.
Yani ama şimdi
O zaman bizim Venezuela'dan buğday almamız çok mantıksız. Oranın nemi farklı olduğu için bizim burada buğday üretmemiz gerekiyor.
ya şimdi yani bizim içeride tüketmek için değil. Bizim içerideki
Ama bizim şu an ekmek dört buçuk lira olmuş. Yani yemek, e, ekmeğe ihtiyacımız yok mu hocam?
ya he, şimdi bakın şimdi bu e, bu şey e, zamı yapanlar şimdi hiç şeyle e, diyelim enflasyonla alakası olmayan insanlar yok mu?
Ekmeğe ihtiyacımız yok.
Onlar da yapmışlar. Niye? Fırsat.
Evet.
E, o fırsatçılar da ha, he?
Ama sonuçta buğday var mı ülkede? Ülkede buğday var mı?
Yeterli şu anda yeterli. Yeter.
Yeter. Pasta mı yiyelim hocam?
Ülkemize yeter. He?
Pasta mı yiyelim?
Yok değil ya, bakın şeyde bak sana ne size ne diyorum? Dahilde işlem izin belgesi denen şeyler var. Firmalar alıyorlar, ithalat yapıyorlar ve satıyorlar. Şu anda dünyada şeyde ikinci sıradayız. İşleyip buğday işleyip işlenmiş ürün olarak satılan bir şeyde ülkeyiz. Yani
Yeterince buğday var, üretiyoruz yani.
yani üretebiliriz.
Kendi e, vatandaşımıza üretebiliyoruz.
Yani şu anda yetmese dahi çok rahat üretebiliriz. Güzel iyi bir, iyi bir planlamayla beraber.
Üretebileceğimizi biliyoruz ama politikalar yüzünden üretilemiyor, değil mi?
He? He, yani o eksik politika olabilir. Onu kabul ederim. İyi bir planlama yapılırsa e, olabilir.
Evet.
Ama biz bize çok rahat yeteriz. Yeter.
Evet.
Ama şu andaki ithal edilen buğday e, ben zaten şeyden e, de, e, Nedir aman Başbakanlığın bir sitesi vardı. Ben oradan çıkarttım. Ne kadar buğday alıyoruz? Yurt dışından ne kadar ihra- alıyoruz? Ne kadar ihraç ediyoruz?
Evet.
Bir ara bir Excel olarak tablosunu tuttum.
Çok güzel paylaşırsınız.
He.
Çok seviniriz.
E ama tabii şeyde sürekli bunu takip etmek lazım. Ya takip etmedim, sonra bıraktım.
Yorumunuz ne yani? Sonuçta bize kısaca yorum geçin.
Yani şimdi şimdi piyasada söylenen şeyle biz ithal ediyoruz şeyden, e, yurt dışından buğday ithal ediyoruz. Evet doğru.
Hı hı.
Ve sekiz milyon ton buğday ithal edildi geçen yıl.
Evet.
sekiz milyon buğday. Bunun tamamı Türkiye'de işlendi ve ihraç edildi.
Mercimek de öyle ne? Nohut da.